Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, evet, bağırarak başladım ama inşallah uyanmazlar. Şimdi arkadaşlar, ilk önce videoya geçmeden önce bir kez yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet, sen diyeceksin ki ne yaptın, ne ettiniz de girip bu eve taşındınız ya da ne yaptınız? Arkadaşlar, ben bu eve taşındım ve 2 gündür bu evi yapmakla uğraşıyorum. Yani birazcık bana saygı duyun. Ve arkadaşlar, ev turu bu videodan sonra büyük ihtimal gelecek. Şimdi arkadaşlar bir videomuza dönelim. Sormayın diye dedim. Şimdi arkadaşlar AVM'de gece kalacağız. Şu an arkadaşlar gece. Yani gece dediğim akşam. Şu an saat arkadaşlar bir 10, yok 10 değil ya. 7 gibi falan ve AVM'ler 10'da kapanıyor. AVM'de yatacağız arkadaşlar bugün. Tabii ki de diğerlerinin haberi yok. Yani görevlilerin haberi yok ama başkanın haberi var arkadaşlar. Yani AVM'nin başkanının. Jack'in haberi var. Kızıma söylemedim, çok merak edip o da gelir diye onun gelmesini istemedim. Şimdi devam edelim. Şöyle bir çanta götüreceğim. Birazcık şimdi sessiz konuşacağım arkadaşlar. İçine şeyleri alacağım. Lazım olacakları. Evet, şimdi alacağım bir şey yok. Üstüme kalın bir şey giyineceğim arkadaşlar. Bir aşağı inelim arkadaşlar. Aşağı indikten sonra görüşürüz. Şimdi geldim aşağı. Hemen bir çantamı şuraya koyayım. Üstüme kalın bir şey giyineyim. Şu hırka gibi bir şey. Bu iyi, bunu alayım. Evet, suluğumu alayım. Cüzdanımı aldım. Tabii de evin anahtarı. Parfüm sıkalım. Evet. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. İnşallah evin yolunu unutmayın. <laughs> Neyse. Şimdi AVM'de görüşmek üzere. Geldim arkadaşlar. Zaten AVM kapanmak üzere gibi bir şey. Işıkları kapanmış. Neyse. Şimdi bir normal müşteriymiş gibi geleceğiz. Ondan sonra Bir yarım saat kadar saklanma yeri bulacağız. O zaman devam edelim. Arkadaşlar ben yarım saat kala şey açayım. Yoksa ben alışveriş falan yapmam. Böyle gezinirim. O yüzden bir şey yapalım yani. Yarım saat kala açayım arkadaşlar videoyu. Şimdi arkadaşlar yarım saat kala açtım. Şimdi biraz sessiz konuşacağım arkadaşlar bu arada burada. Çünkü millet duymasın hani. Ben biraz aşağı kata saklanacak bir yer aradım ama bulamadım. Yani şuranın arkası falan da giremem. Ama merhabalar, bir şey mi bakmıştınız? Yok yok, bir şey <laughs> bakmamıştım. Hayır. Peki tamam öyleyse. Neyse. Şimdi üst kata çıkacağım ama bir dondurma alsam neyse gece alırım. Üst katta görüşürüz o zaman. Geldim ama arkadaşlar burada güvenlik var. Merhaba, izin aldınız mı acaba kameradan video çekmek için? Aldım. Peki öyleyse. Devam edin. Ay. Biraz burada oturalım. Anons yapılır. Sevgili müşterilerimiz, AVM'mize geldiğiniz için çok sevindik. Lütfen yarım saat kala AVM'yi terk etmenizde sakıncalıdır. Ah, ay sakıncalıdır mı ya? Bilemedim. Şey yapmasam mı acaba? Neyse arkadaşlar, ben burada bir yer buldum az önce. Güvenliğin gitmesini bekleyeceğim şimdi. Allah. Evet, şimdi bir gidelim bakalım. Arkadaşlar ben bu dolabın içine saklanacağım. Bayağı iyi. Şimdi yarım saat kaldı herhalde. Evet, yarım saat gibi bir şey kaldı. O yüzden ben saklanacağım. Ve herkes gittikten sonra açacağım videoyu arkadaşlar. Bye bye. Ay, bir bana yardım etsin. Yardım eden yok mu? Ay nefessiz kalacağım. Çok. Ay. Ay anam. Arkadaşlar sakın bu dolapların içine girmeyin. Kurban olurum yani. Ay ay ay. Nefesim kaldım. Şimdi herkes gitti inşallah. Ben niye ses çıkarıyorsam artık. Bakayım. Abi evimize kalış. Bir alkış alalım. Evet. Evet, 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 evet. Vallahi arkadaşlar part 2'sini çektim ki bu videomu bilemedim.
Neyse, ben biraz böyle temiz hava alacağım. Ay, AVM çok sıcak. Hem su içeyim, hem suyum vardı, unutmuşum. Ben niye kendime iki tane su almışım ki? Yani bir tane yetmiyor sanki. Bu arada arkadaşlar buradan bir şeyler alacağım tabii ki de. Buraya yüklü bir miktar para bıraktım zaten. Jack bıraktı parayı arkadaşlar. O yüzden istediğimi yapabilirim. Niye yere koyuyorsam artık. Oo. Ay, bunların tadı çok güzel. Dur şunu çantaya atayım. Aynen, bayağı güzel. Bir de bunu denesek. Oo. Bununla marulu denesek. Dur deneyeceğim. Wow. Aşırı acıkmışım. Niye gömülüyor gibi yemek yediğinizi sormayın arkadaşlar. Vallahi çok acıktım. Buraya biraz gömdük. Gömdük. Temiz hava. Ay, burası çok güzel. Kuşlar muşlar. Cik cik. Cik cik. Cik cik. Piu. Yavrum yapma öyle bak, korkutuyorsun beni. Al, burada neler varmış lan? Ne çıktı lan buradan? Oo. Merhaba kuşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çünkü yapacak bir şey bulamadım. Videomuz bu kadardı. Kanalıma yani kafamın üstündeki abone ol butonuna tıklayıp yok lan. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bay bay.